Evet, sen de benim gibi dünya ile iki cihetle alakan kesiliyor. Hem öyle lazım. Senin gibi Risale-i Nur'un bir fedaisi alakası olmamalı ve alaka peyda etmemeli. Alakalı olsa fevkalade bir sebat, bir ihlasın lüzumuyla beraber bazı arızalar içinde sarsılır, tam fedakarlık edemez. Fani dünyanın geçici, ehemmiyetsiz hadiselerine bakmamak olan bir düsturu hayatım. Hayat-ı ebediye ciddi çalışmak ve zararsız ve müstakim yol ile Kur'an'a hizmet etmek, elbette dağdayı siyasetten çekilmeyi iktiza ettiğinden, ehli dünyanın hata ve harekatlarını hoş görmek değil, belki kalplerimizi bulandırmamak için bakmamaktayız. Hatta ehli hakikat, hakikat ve marifetullah'ı bulmak için kesret dairelerini unutmaya çalışıyorlar. Ta kalp dağılmasın ve lüzumlu ve kıymetli şeye sarf etmek lazım gelen merakı, zevki, şevki, lüzumsuz, fani şeylerde telef olmasın. Katiyen biliniz ki insanın çok mucizatlı hilkatine merak etmeyip, dikkat etmeyerek, iki başlı veya üç ayaklı bir insan görse kemal-i merakla temaşasına daldığı gibi, aynen bu asırda nevi beşerin muvakkat ve fani, tahripçi geniş hadiseleri ve zemin yüzünde 100.000 millet ve insan nevi gibi çok hadisat-ı acibeye mazhar, o milletlerden her baharda yalnız bir tek arı milletine ve üzüm taifesine baksan, bu nevi beşerdeki hadisatın 100 defa daha mucibi merak ve ruhani, manevi zevklere medar hadiseler var. Risale-i Nur şakirtlerinin vazifeleri iman olduğundan hayat meseleleri